Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda biliyorsunuz 1.9 güncellemesine çok bir şey kalmadı. Mart ayındayız zaten. Bir maksimum 2 hafta sonra güncelleme gelir. O da maksimum. Güncelleme ile beraber tabi oyuna yeni şeyler de eklenecek yavaş yavaş. Bugünkü videomuzun konuları yine onlar. Yine güzel bir haberimiz var. Büyük bir ihtimalle öyle olacak gibi gözüküyor o haberde de. Onu da size söyleyeceğim. Ondan önce hemen birkaç soru var. Onları yanıtlayalım, ondan sonra geçelim. Abi sorumu alırsan sevinirim lütfen. Ben Play Games'e bağlamıştım. Bugün oyun içerisinde bilgisayar durduk yere söndü ve açıldı. Oyuna girerken bana yetki reddedildi dedi ve girmeme izin vermedi. Cevaplar mısın lütfen? Yani emülatörden giriyorsun belli. Şunu yap. Oyuna girmeden önce bir emülatörde Play Store'a bir bak. Belki sıkıntıya girmiş olabilir yani. Durdurulmuştur falan filan. Hesabın işte ne bileyim çıkış yapmıştır. Bir şeyler olmuş olabilir. Oradan bir bak hesabın aktif mi değil mi? Eğer orada aktif değilse aktifleştir. Ondan sonra oyuna girmeyi dene. O zaman büyük bir ihtimalle bir sıkıntı kalmaz diye düşünüyorum. Abi soru, abi ben hesabımın şifresini unuttum. Hesabımı Google'dan nasıl alabilirim? Abi lütfen söyle, hesabımı çok özledim. Almak istiyorum. Abi hesabımı <laughs> lütfen söyle, Google hesabımın şifresini unuttum ya demiş. Ya şimdi şöyle, hesabının şifresini zaten unuttuysan yapman gereken hangi mailini biliyorsun demek ki. Mailini yazacaksın, şifremi unuttum diyeceksin orada, hesabını kurtarmaya bakacaksın. Kurtarma mailine koyduğun veyahut da ne bileyim sorudur, farklı şeylerdir, telefon numarasıdır. Oradan hesabını, mailini kurtardıktan sonra normal hesabına giriş yapabilirsin zaten. Şifremi unuttum yaz, oradan çıkar. Selamünaleyküm. Arkadaşım beni engellemişti. Sonradan yine ekledi. Şu an arkadaşız fakat o bana tavuk atabiliyor, ben ona atamıyorum. Bu kişi seni engelledi yazıyor. Nasıl düzeltebiliriz? Cevaplarsan hoşnut kalırım. Teşekkürler. Ya şöyle, benim bildiğim kadarıyla da yani engelleme ve silme olayları olduğunda böyle bir tavuk atamama, popülerlik atamama olayı oluyor oyunda. Öyle bir şey var diye biliyorum ve çözülmüyor diye biliyorum ama çözümünü bilen varsa da yorumlara yazsınlar. Yani öyle durumlarda dikkat edin arkadaşlar. Yani böyle bir problem oluşuyor. Şimdi sorular bu kadar da gelelim olaya. Arkadaşlar biliyorsunuz 1.9 güncellemesiyle alakalı kanalda bir video atmıştım. Bu Şahin ücretsiz beta'da gelmişti. 1.8'de de gelmişti. Şimdi 1.9'da da geldi. Yani belki 4. yıl dönümünü binaen 1.9'da Şahin'i Bir etkinlikle de getirebilirler. Bedava da getirebilirler. Geldiğinde artık onu göreceğiz. Şöyle bir hemen arkadaşlar 1.9 güncellemesiyle beraber oyuna yeni bir başarım görevi ekleniyor. 20 başarım puanı alacaksınız. 50 de AG alacaksınız. Tabi bu görevi nasıl yapılacağını görev geldikten sonra kanalda video olarak bunu da sizinle paylaşırım. Gelelim bir diğer meseleye. Şimdi Lamborghini'yi görüyorsunuz değil mi ekranda? Arkadaşlar biliyorsunuz hani New State'te böyle bir araç deseni vermişlerdi. Herkese ücretsiz falan filan. Şimdi oyuna Lamborghini geliyor. Ve toplamda 6 tane sandığında 6 tane deseni olacak arkadaşlar Lamborghini'nin. Ama şöyle bir durum olma ihtimali var. Şu an çok yüksek haberlerde. Lamborghini'nin bir tane deseni arkadaşlar ücretsiz gelecek. Herhangi bir değişiklik olmazsa %99.9 bir desen ücretsiz verilecek gibi şu an gözüküyor. Tabi bunu nasıl yapacaklar? Şu an o kısmını bilmiyoruz. Yani tamamen herkese mesela diyelim işte siyah desen diye deniliyor ama tabi desen farklı da olabilir. Hangi desen gelecekse bunu direkt böyle herkese kullanabilecek şekilde mi verecekler veya işte 6 desen var diyorum ya, işte mesela diyelim herhangi birini çıkardınız, alın bir tanesi de yanında hediye diye mi verecekler? Orada böyle bir ufak bir şeylik var. Ama benim bildiğim kadarıyla herkese bir desen verilecek diye biliyorum. Bakalım, umarım bir değişiklik olmaz. Yorumlara fikirlerinizi yazın abi Lamborghini ile alakalı. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hangar aldılar herhalde. Dikkat et. Oğlum ben UMP bir şey bıraktım ama sen mi aldın? Dur gösterme. Ben çatı yapıyorum. Aa düştüm. Bekle sen. Kes adamı.
Adam beni görüyor mu? Direkt bana eğim aldı.
Bilemeyeceğim, çıkamıyorum ben. Geliyor. Bekle. Bekle. Gel buraya.
Geldi. Biri buraya sıkıyor. Görmeden mi sıkıyor ben onu?
Geldi. Bu adam beni baydı bu arada. Direkt bana da eğim aldı herhalde.
Bilmiyorum da. Uzaktan biri sıkıyor gibi sanki ya. Çıkmamız lazım. Evet, bina tarafı sıkıyor. Ne yapacağız? Alan binada. Scope da yok.
Herhalde. Heh. Bir saattir konuşuyor.
Aa, Toki ağaçta. Şey ağaçta. Baydım. Koş. Binaya koş direkt.
Var.
Ve birazcık versene 5'ini.
762 var.
762 mi? Neyse.
5 saat.
3 katlı yandan kesebilir. 3 katlı ikinci kat gördüm. 3 katlı da ikinci katta geziyor. Şurada gördüm en son.
Üçüncü kata
Öldü. Üçüncü kattaymış.
son bir kişi.
Bandaj basıyorum artık. O da bu dışarıdan gelebilir bak. Az sağdan gelebilir. Sen sola baksana. Normal öne bak, ben arkaya bakıyorum.
Üç katlıya girecek birazdan. İşaretimde. Sarı evde.
Tamam, sıkıntı yok.
Üç katlı alan o tarafta bu arada. Üç katlıya girelim bence. Önümüzde adam sarı evde en kötü.
Girdim 3 katlıya. Girmedi değil mi?
Bilmiyorum ya, en son sarı tarafa gitti.
Ben giriyorum 3 katlıya. Ölürsem artık. Aa, gördüm birincisinde. Sarı evin burada. Helal. Güzel. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.